1. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Sıfırdan dünya oluşturuyor.
Dur, Minecraft'ta sıfırdan dünya oluşturuyoruz. Sıfırdan dedim, kendi şehrimizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş ben yolları ayarlayacağım. Eymen de yardım edeyim. Bir şeyler yapacak. Eymen sana vereceğim bloklardan bir şeyler yap, gel.
Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şöyle Eymen'e vereyim.
Yorumdan bildirim yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar Minecraft videosu izlemişsiniz. Bir tane arkadaşımız da ismimizi sormuş.
Bak.
Arkadaşlar bizim ismimiz yok oyunda. Çünkü Eymen'le biz oturum açmadık. Yani aynı evde olduğumuz için, aynı interneti kullandığımız için aynı sürümü de beraber oynayabiliyoruz.
Ne yapacağız diyormuş?
Şimdi Eymen bak ben yol çekiyorum.
Değil mi? Nasıl yani?
Yol yapacağız, bildiğimiz yol.
Arkadaşlar abone like atmayı unutmayın.
Evet.
Arkadaşlar yarın video gelmesini istiyorsanız abone olun.
Ya evet arkadaşlar.
Tek abone olun.
Arkadaşlar yarın yine istediğiniz oyunun şeyini, isminizi yazın.
Olma.
Evet. Mesela Brawl Stars isterseniz Brawl Stars yazın.
Minecraft
Anladınız mı?
yarın çekeriz.
Hemen küçükten bir.
Arkadaşlar hani bir tane arkadaşımız yazmış ya, onun aslında dün çekecektik.
Evet arkadaşlar çünkü vaktimiz olmadı.
Vaktimiz olmadı diye çekemedik.
Bir de arkadaşlar dün adı ne? Cuma'ydı. Benim doğum günümdü. Bana doğum günü sürprizi için beni pasta yaptılar. Ama eğlenceliydi.
Arkadaşlar ama ne yaptılar görmedim. Artık kestiler.
Yok. Üstüme arkadaş okul çıkışı yaptılar.
Öğretmen sana ne dedi? Öğretmen sana bir şey dedi mi?
Yok. Öğretmen yoktu, yok.
Hayır, doğum günü için.
Yok. Öğretmene ben neden söyleyeyim diyeyim, öğretmenim benim bugün doğum günüm diyeyim.
Ben demiştim. O zaman 8 yaşına giriyorsun.
Hemen bak böyle yol çekiyorum ya bak şimdi.
Arkadaşlar KBBC abone ol.
Evet. Şimdi şöyle şuraya kadar arkadaşlar yapacağım. Arkadaşlar ben Eymen'e yolları ayarlıyorum. Eymen sonra.
Arkadaşlar mesela böyle dövüş yapacağız.
Evet arkadaşlar yarın.
Aileler.
Yarın geliyor.
Aileler.
Eymen bak şimdi. Gel.
Bunları kıracağım, siyah blok yapacağım.
Hayır ama full siyah yapma. Mesela kırdın ya. Siyah yaptın, siyah.
Beyaz beyaz.
Böyle.
O nasıl olacakmış?
Anladın? Arada bir tane boşluk olsun. Bunun etrafını hep siyah. Şimdi ben de yol çekiyorum.
Bir siyah bir beyaz.
Heh. Arkadaşlar bunu daha uzun yapacağım ben. Uzun yapayım ben, daha yollar ekleyeceğim buna.
Ali.
Arkadaşlar eğer isterseniz bunun yarın isterseniz ya Makok abiyle Emin dövüşü gelir ya da sıfırdan dünya yaratıyoruz ikinci bölüm gelir. Hemen doğru düzgün yap.
Yani ikinci part.
Part 2.
Bak.
Ben yazarım zaten arkadaşlar altını.
Arkadaşlar yorumlara bildirin ha.
Arkadaşlar beğeni de atın. Evet.
Evet, yorum da yapın.
Yorum yapın ki biz size video çekelim.
Ama arkadaşlar biz oturum açacağız. Böylece hepiniz bizimle oynayabilirsiniz diye. Ben oturum açacağım.
Arkadaşlar belki 100 kişi çağırırız, onlarla yarışma yapacağız.
Olur lan. Kazanana video çekeceğiz.
Kazanan şimdi biz bir tane kart çekeceğiz.
YouTube'da paylaş.
Yorumlarına yazın adınızı. Biz onları yazacağız. Kimin adı çıkarsa arkadaşlar ona hediye göndereceğiz.
O nasıl olacak? Ya şu anlık değil de ama param olunca yapacağım ben öyle bir şey.
Abone olun yani.
Şey gönderirim, zeka küpü gönderirim.
Tekrar gibi dedi. Arkadaşlar daha çok abone olursanız PlayStation verebiliriz. 5 ya da iPhone.
Ama bayağı abone olursak öyle bir şey yapabiliriz.
Evet.
Mesela en az 1K olmamız lazım.
Bak, ondan dolayı siz de abone olun.
Şöyle arkadaşlar ben yol çekiyorum. Rastgele şu anlık yol çekiyorum. Hemen ben böyle yol çektim ya. Hani ben şimdi şey yapacağım. Adı ne? Buraya bir tane böyle ev yapacağım. Bina yapacağım.
Arkadaşlar kapı bejinlere hiç abone olmamışız.
Olun ama. Ben ilk önce hemen bankamatik yapıyorum.
O nasıl olacak mamışko? Alişko patates.
Bana mamişko dedim. Şimdi arkadaşlar yapıyorum. İlk önce Eymen tam sus abicim.
Alişko patatesi bırak. Alişko.
Alişko tamam, Alişko'ya Alişko bağımlısı Eymen.
Maç videosu yemek istiyorsanız abone like at.
Evet gelir. Hatta vs atarız.
Belki kuzenliğimizi yine çağırıp yaparız.
Arkadaşlar inanmayacaksınız. Eymen Manisa FK'nın öncesiyle geçen bir maçta el sıkıştı abi dedi. Ben el sıkışabilir miyiz? Adam dedi tamam.
Maça gitmiştim.
Şu an arkadaşlar belki benim ne aradığımı
Arkadaşlar neden bana FK seviyorsun diyerseniz o benim kulübüm yandan.
arkadaşlar kulübümde de ben orada oynadı Eymen bir ara. Oynuyordu hatta Manisa FK formasını görmüşsünüz.
Arkadaşlar bir oynuyordum, herkes beni destekliyor.
Evet, Eymen hatta şeydi.
Profesyonel oynuyor. Hocama bile bana özel antrenman veriyordu. O kadar güzel oynuyordum arkadaşlar.
Aa dur.
Aslında ben 6 yaşında da mini 8 grubunu almışlar. Ben aslında o 7'ye çektim arkadaşlar.
Şöyle şunu alalım.
Bıraktım futbolu. Ama siz ama gitmeyi düşünüyorum.
Ama yine gitmeyi düşünüyor.
Sizin için giderim bak. Ama bir şartım var. Abone olmayı like atmayı unutma.
Tamam Eymen 1000 kere abone ve like isteme.
İsterim. Ama abone olmak ben
Aşağı izlenmeye de arttıralım ha. 100 bin olmuşuz. Dur 100 bin. Yo yo pardon. 100 bin diyorum ya.
100K.
Hayır. 1100 olmuşuz evet. 100, 1100.
Arkadaşlar babanız 50 milyon diyorsa ben 50 TL demiş. O da.
Bakkalcılar çoktur öyle. Mesela ben bir kere bakkala gidiyorum. Adam bana diyordu 1 milyon tuttu. Çok sinir oluyorum öyle şeye.
1 milyon TL mi? Nasıl tutuyor lan?
1 milyon yani 1 TL. Arkadaşlar eskiden her şey çok ucuzdu. Ben hatırlıyorum. Lekola alıyordum 25 TL.
Kaç TL?
Ne 25? 25 kuruş. Lekola alıyordum ama arkadaşlar. Lekola da bilenler bilir. Eskiler bilir yani Lekola'yı. Ne kadar güzel olduğunu.
Nikola çok güzel. Abi arkadaşlar.
Biz maçı eğer kazanırsak altını deler. Hatta jelibon alıp cips keyfi falan yapardık. Biz hatta en çok şey yapardık. Biz bir gün mesela parayı toplardık. Herkes para getirirdi 20-50.
He, parti yap.
Sonra giderdik herkes bir tane parti cips alırdık. Bilen bilirim bir markası.
Ya da arkadaşımızla gidiyorduk, evimize gidiyorduk. Tıraş yapıyorduk kendimize. Böyle suyu sokuyorduk, böyle şey yapıyorduk.
He yıkıyorduk kafamızı. Çok güzel ya.
Bak. Ama hala yapabiliyoruz. Artık sen burayı neden öyle yaptın?
He şimdi oraya bankamatik yapacağım dedim ya. Şöyle.
Ali yazar, biri
Tam sus sus. Arkadaşlar çok şarkı söylüyor bu ya. Eymen diyorum.
Arkadaşlar belki şey gelebilir. Doğruluk mu cesaret oyunu.
Arkadaşlar dur, dur pardon arkadaşlar. Oyunu şimdi arkadaşlar sabahleyin yapacağım. Direkt çünkü akşam akşam güzel olmuyor.
Ben öyle aç. Beni yöneteceğim.
Yönetici misin? Arkadaşlar 5 dakika Eymen yönetici yapayım. Operatör tamam.
Yaptım mı?
Evet.
Yaptım.
Arkadaşlar aklımda bir şey var ama inşallah güzel olur. Dur yanlış oldu.
Bir iki nasıl gidiyor oluyor mu doğru?
Aferin güzel gidiyor ya.
Arkadaşlar nasıl yapıyorum? Mate gösterir misin?
Şöyle. İyi gidiyor ne? Aferin böyle güzel. Şöyle arkadaşlar azıcık daha şuraya.
Yorumu kalp bırak.
Evet yoruma kalbinizi bırakmayı unutmayın.
Arkadaşlar abimin doğum günü için herkes kalp bıraksın.
Evet arkadaşlar doğum günüm geçti benim ama. Arkadaşlar eğer kurbağa oyununu sevdiyseniz onunla bir tane daha video atabiliriz.
Değil mi? Yorumlara yazın. Annem keçi guat. Messi geldim abi Messi. Messi.
Messi koyun mu? Messi keçi.
Koyun.
Arkadaşlar size bir taktik vereyim mi? Koyunlara eğer jep alttan tire ismini verirseniz koyunlar rengarenk oluyor. Deneyebilirsiniz.
Yok yani salladım.
Kanıtlanmıştır.
Yani arkadaşlar inandım. İnandım. Arkadaşlar ben inandım sen.
Arkadaşlar şu anda ben dalga geçiyorum.
Bak inandım diyor. İnandım sen.
Arkadaşlar video 20 dakika veya 15 dakika yapacağız.
Ama YouTube
Alıyor alıyor ben. O bizim şey oyunu var ya. Hani 3-4 kişilik oyun. Çok izlenen. İşte o mesela 20 dakika mı izlen şey olmuş. Arkadaşlar isterseniz videoların süresini azıcık daha yükseltebiliriz.
Ama bir şartım gelir.
Evet.
Arkadaşlar belki Karadeniz videosu gelir.
Karadeniz, ben bu yaz yine arkadaşlar benim köyüm Samsun Karadeniz olduğu için ben her yaz oraya gidiyorum.
Belki deniz şey gelebilir.
He, oraya gidersem yine deniz vlog çekerim belki. Ondan sonra arkadaşlar şey de çekerim.
Abi metre çekme yarışı.
Dur. He, ben balık tutuyorum orada arkadaşlar. Hamsi tutuyorum. Benim kendime ait oltam var. Ben ta Eymen yaşındayken arkadaşlar benim bir tane YouTube kanalım vardı. O şimdi ne oldu bilmiyorum ama onda çok güzel videolarım vardı. Tabii onda Karadeniz adını hem saçımın olmadığı videolar var onda. Arkadaşlar o dönem benim saçım yanmıştı.
Kuzenim yapmış.
Kim?
Şey ama.
Yandı diyorum. Şeyma yapmadı ki.
Taş vurmuş.
Şeyma taş attı.
Neden attın oğlum?
Kavga etmişti. Sema abi saçımı yaktı. O da nasıl oldu biliyor musun arkadaşlar?
Nasıl?
TikTok'tan herhalde bir tane deney görmüş. Deneyde şimdi varilin içine şey atıyorlar. Adı neydi?
Arkadaşlar gitmişler.
Sprey atıyor. Çakmak gazı sıkıyorlar. Ondan sonra şey oluyor. Ateşi bir çakıyor böyle. Böyle alev atıyor böyle. Abim dedi, ben de bakayım dedim. Abim de o sırada bir verdi ateşi. Benim suratım yandı.
Aa ağlama.
Hı?
Anne. Anne görmedim.
Anne zaten hemen şey yaptı. Hatta sen o zamanlar bebektin. Anne seni uyutuyordu. Anne anlat.
Dendil dendil.
Annem dedi ki hani benim yüzümü yıkarken şu olmuş hatta. Annem böyle yüzüme soğuk su döküyormuş. Benim böyle yüzümdeki deriler böyle yere düşüyormuş.
Nasıl?
Tabii.
Ey.
Ben hiç o zaman acısını hissetmemiştim.
Çocuktun onun
Çocukluk böyle bir alakası yok. Ama arkadaşlar çok bir su topladı. Alnımın ortası böyle yani su şeyi olmuştu.
su baloncuğu gibi.
Ben zaten su baloncu olmuştu.
Ne?
Arkadaşlar Karadeniz'de belki ya havuz videosu ya Karadeniz ya da Gümüldür Aquapark videosu gelebilir. Böyle hani dik, böyle dik şey var ya,
Evet gidersek. Hemen sen yolu yap. Çok konuşuyorsun.
dik şey var ya, onun belki onun videosu gelir. Çok güzel. Arkadaşlar bir bindim.
Ya arkadaşlar ben kaydırağa binmiştim bir tane.
Çok korkunç.
Onu anlatıyorum.
Arkadaşlar yüksekliğini göstereyim.
Baya korkunç o.
Böyle kadar. Böyle kadar sanki.
Arkadaşlar şey diyor. Hani böyle bir tane kaydırak var ya, iniyor sonra yukarı çıkıyor geri.
Hı.
Eymen onu diyor. Ben ona binmiştim.
Abi, ben onunla bir kaydım arkadaşlar. Var ya, ağlamadım da.
Ben baya kötü olmuştum. Hatta videom var. Şu adı ne arkadaşlar, baya bir gittik. Ağırlık basınca önden kaydırağa böyle en tepesine kadar gittim ben. Baya kötüydü. Ama bir de kalbim böyle geriye çekiliyordu.
Hatta biz aynen arkadaşlar kalbiniz böyle atıyor. Ben bir kaymıştım. Böyle bir kötüydü ki kaydırak.
Ama çok eğlenceli.
Böyle bir fena değil. Ama çok eğlenceli var. Eğlenceli. Arkadaşlar hani böyle renkli kaydırak var ya böyle. Onun biz bininden kayıyorduk. Orada bütün kaydıraklar var.
Ben şeye sinir olmuştum. Sadece kayabiliyorduk. Yüzmek yasaktı. Biz zaten oraya yüzmek için gidiyoruz. Ama kaydıraklardan kaydırmıyorlardı. Yasaktı.
Şey bir tane ana şey var kazan. Onu kaydırmıyorlar işte.
Kazan. Kazana zaten baba sana izin bırakmıyordu ki kazan senin yaşına göre mi Eymen Allah aşkına?
Hayır bana, hayır. Bana değil oğlum.
Arkadaşlar kazan dediği
Ama arkadaşlar biz kazanın içindeydik ama bilmedik.
ben kazana baktım içine.
Nasıl?
Ne bileyim. Arkadaşlar çok kısa mesafe olduğu için her çocuk biniyordu. Hatta orada ben bir tane çocuk kaymıştı. Rus'tu herhalde. Çocuğa diyorum şey dedim, adı ne? Dedim nasıl kayılıyor dedim. Korkutucu mu dedim, derin mi? Çocuk bana bir şeyler dedi. Hiç dinlemedim çünkü Rusça, ben Rusça bilmiyorum ki.
Nasıl koşuyor?
Ben Türkçe konuşuyor demedim. Rusça dedim. Emre hadi ya, yarım saat bir yolu yapamadın. Bak ben.
Ya baksana ilerledim bayağı. Sen olsa yapamadın.
Evet.
Gel.
Sen benim yaptığıma baksana. Koskocaman bankamatik.
Arkadaşlar Karadeniz'i çok seviyoruz biz onu.
Ben 7 kere gittim. Eymen bir kere gitti. Evet. Evet Eymen. Eymen sen hiç hayatında gitmedin ki. Ben orada gittiğimde adı ne? Ben her yaz gidiyorum oraya ondan dolayı. Ben Eymen yaşındayken gitmeye başlamıştım zaten oraya ondan.
Arkadaşlar ben bebektim ya, ondan sonra gidemiyordum. Babamı da üzüyordum.
Geçen sene gitmedim.
Sizin için.
Bu kanal açıldığında arkadaşlar bilmiyorum.
Bir yıl olmuştu.
Bir yıl olacak.
Arkadaşlar abone like at. Ben o kadar emek yaptık, yoruluyoruz.
Eymen mesela benim şu anda parmaklarım iflas etti.
Benim parmaklarım öldü.
Senin sen zaten ayak işte parmaksız.
Şey.
Elim sürttü.
Martı Beşiktaşlı.
Kim? Kim?
Baksana yollar bile Beşiktaşlı. Sen bile değil.
Yani ne alakası var?
Var. Ama boyu çok güzel oluyor.
Siyah beyaz olan her şey Beşiktaş olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor. Tamam o zaman ben de Beşiktaşlıyım. Bak üstüm siyah beyaz.
Ne oluyor?
O zaman neden her siyah beyaz olan şey Beşiktaşlı oluyor?
Hayır. Senin üstün siyah değil ki, kırmızı beyaz.
Abi arkadaşlar üstümdekini görmeniz lazım.
Bak.
Üstümde Nike logolu, adına Nike logosu siyah, gerisi beyaz.
O zaman Beşiktaşlı oluyor.
Sadece küçücük bir kırmızı logo var, onu diyor.
O bot. Ne? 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 Arkadaşlar göreceksiniz.
O
Yorumlara yazın, büyük mü değil mi?
görünmüyor ki. Bankamatiği böyle yapabildim. Ay, kötü oldu ama.
Arkadaşlar bir şey, böyle ses geliyor değil mi?
Ben Xbox'tan oynuyor, ben telefondan oynuyorum.
Arkadaşlar nasıl oluyor derseniz biz de bilmiyoruz.
Yani bu kadar yükseklik değil mi ya?
Hatta istiyorsan kaydırak da yapın. Ama abone olurlar, tamam mı?
Her şey yapacağız arkadaşlar. Daha bu hiçbir şey. Biz buna aqua park yapmayı düşünüyoruz Eymen'le, size öyle diyeyim.
Arkadaşlar tamam, dünyamızda her şey yaptık. Arkadaşlar bakın ne yaptık.
Eymen git şey yap sen. Bak yolu yap, yolu. Bak ben tek ben çalışıyorum.
Yuh.
Arkadaşlar ben diğer bölüme kadar birkaç şey yaparım. Azıcık tek başıma da arada bir kasıyoruz biz.
Arkadaşlar bakın şimdi gündüz olacak.
Ben bugün bu bankamatiği bitireceğim.
Ne dedim? Gündüz.
İnşallah istediğim gibi olur.
Arkadaşlar ne diyorlar ya, anneni babanı seviyorsan abone ol, like at. Sevmiyorsan hani öyle diyorlar ya, sakın abone olmayın. Sizi kandırıyor.
Aha!
Sizi onlar kandırılıyor.
Şey, ben bir şey fark ettim.
Ne fark et?
Ha dur.
Sanki yanlış.
Bak. Lan.
Bak.
Bak. Blok koyuyorum ya. Tam ortaya koyuyorum bak. Tam üstüne denk gelmesi lazım. Allah Allah.
Neyse beynimi daha çok yakmadan.
Bu neden üstte kalabiliyor? Acaba.
Minecraft'ta fizik diye bir şey olmadığı için. Anladın canım kardeşim.
Annem de. O bana olsa ciğerini verir mi?
Verir.
Sik.
Ne?
O bana ciğerini verir mi? Verir. Sik.
Oha.
Bak. Oy tek attım. Blok kırdım diyerken şeyi kırdım.
Tam ortaya koyuyor bloğu. Aşağı buraya ikili kapı yapacağım.
Neden?
Canım öyle istiyor, yapamaz.
Kaplumbağa neden? Mehmet'e koy.
Bak edepsiz konuşma. En sevmediğim şey edepsiz konuşan ya.
Bak.
Ben aslında hiç edepsiz konuşmuyorum.
Çok konuştum. Ay çok yoruldum.
Ya ben yorulmadım çünkü.
Ay ben doğru diyorsun beyefendi.
Çok yüksek oluyor.
Ama bu üstü altın odası.
Arkadaşlar 20 dakika olunca bitireceğim videoyu. Şimdi ben de arkadaşlar bankamatiği bitirdim artık.
Kaç dakika oldu?
Hı, 19. Bir dakika kaldı. Arkadaşlar şu bankamatiği bitireceğim ben bugün.
Arkadaşlar 2 dakika kaldı.
Bir dakika. Arkadaşlar ben bu bankamatiği bugün bitireceğim. Ay, bugün bitiririm. Diğer videomda da gösteririm size. Arkadaşlar hemen size söylüyorum. Yapmamı istediğiniz bir şey var mı? Mesela halı saha olur, her şey.
Var. Hayır yapamam.
Halı saha yapabiliyorum ben.
Yaparız. Çünkü biz yapmayı biliyoruz.
Hatta ben halı saha yapmıştım diğer evde.
Göstereyim istiyorsanız.
Sonra gösteririz onu. Arkadaşlar eğer halı saha diyelim. Ondan sonra dövüş arenası. Dövüş arenası yaptım ben.
Vallahi yaptık, her şeyi yaptık.
Ondan sonra arkadaşlar ne isterseniz. Kendimize ev, okul.
Her şeyi yapalım.
Siz sadece yoruma yazın yapmak istediğinizi.
Arkadaşlar videoyu bırak. Kaç dakika oldu?
Hı? Daha var.
20 dakika oldu.
Şimdi arkadaşlar bitiriyorum videoyu. Hemen gel yanıma. Hemen burada hala daha yol yapıyor. Bana bak bana. Bana bak bana. Şşt.
Deniz. Skin bilmiyor.
Hı?
Madem neresin üstüne skin bil yazıyor.
Arkadaşlar 3, 2, 1. Dur 1, 1, 1, 3.
Bay bay. Abone. 2, 3. Abone olmayı unutmayın.
Lan düştü.